Fotoğraf çekimi sırasında renkleri değiştirmek için kameraya bir renk filtresi eklediğinizde oluşan etkiyi Photo Filter özelliğini kullanarak Photoshop uygulamasında da elde edebilirsiniz. Dilerseniz Photo Filter özelliğiyle resmin tonlarını düzenlemek için sunulan çeşitli renk seçeneklerinden yararlanabilirsiniz. Eğer özel bir renk düzeni uygulamak isterseniz, Adobe Color Picker iletişim penceresini kullanarak kolayca bir renk belirleyebilirsiniz. Şimdi bu özelliği kullanarak renk düzenlemesi yapmak için Image menüsünden Adjustment ve Photo Filter seçeneklerini tıklayın. Photo Filter iletişim penceresindeki Filter menüsünde önceden tanımlanmış bir filter rengi seçebilirsiniz. Dilerseniz Color alanını tıklayarak Color Picker iletişim penceresine erişebilir ve size uygun bir renk seçimini yapabilirsiniz. Preview seçeneğini etkinleştirerek uyguladığınız renk filtresinin çalışma üzerindeki etkisini görebilirsiniz. Renk filtresi uygulandığında resmin koyulaşmasını önlemek için Preserve Luminosity seçeneğini etkinleştirin. Resimdeki renk yoğunluğunu düzenlemek için Density kaydırma çubuğunu kullanın veya Density alanına yüzde biriminden bir değer girin. OK düğmesini tıkladığınızda değişiklikler uygulanacaktır.